Evet arkadaşlar, yine bomba gibi videoyla karşınızdayım. Bugün tam tamına 20 adet kilovat kasası açıyoruz. Zaten kilovat kasasıyla bir serimiz vardı bildiğiniz üzere. O seri bittiğinden bayağı uzun zaman geçti yani. Haftalar geçti. Ben dedim kilovat kasası tekrar açalım. Hemen videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Şuradan hemen bir kasa açmaya başlayalım hızlıca. Burada istediğim skin zaten şu AK-47 miras skin yani. Bıçak dışında. Bıçak zaten gelsin yani. Onun dışında şu motorlu skinini kesinlikle istemiyorum. Hadi bir Gabe'ın ilk kasadan bir bıçak yollar mısın? Yollar mısın? Yollamaz tabii de. Niye yollayayım? Şuradan şunu açalım. Git önümden, git git önümden git. Hop totem. Işık kutusu geldi. Ben de kapattım orada da. Neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Hadi oğlum. Dördüncü kasa bu galiba. Aynen. Dördüncü kasadan güzel. Mora geçtik. Analog girdi. Ne? Savaş görmüş. Evet arkadaşlar, analog girdi çıktı. Hemen devam edelim. Arkadaşlar bu arada videoyla alakalı istekleriniz olur, yorumlarınız olur. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet, çok güzel. Görevde kullanılmış. Güzel güzel, sıkıntı yok. Faktör ne olsa da müthiş olur da. Bu arada sadece değerli skinlerin, yani pembe üstü skinlerin fiyatını yazıyorum ekrana ya da ah be bir tane yaz. Ya da böyle Factory New StatTrak falan çıkarsa bir skin pahalı oluyor yani. Onları yazıyorum. Onun dışında ışık kutusu yollama artık kanka. Yetmedi mi? Onun dışında alttan hemen 2 saniyede like ve yorum yapabilirsiniz. Reels versene ya. Bu arada izleyenlerin çoğu da kanala abone olmadan izliyor yani. Abone ol tuşuna basarsanız 2 saniye bir şey kaybetmezsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bakalım ne çıkıyor. Tec-9 Curuf. Çok güzel bir skin arkadaşlar. Müthiş. Gaben. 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 Verme kanka. Skin'i verme. İstemiyorum. Evet, şuradan şu kasayı açalım hemen. Yolla güzel bir şey artık ya. İrezim'i yollama ya. İrezim'i yollama. Üçüncü kasadan 5. anahtarı seçiyorum ve yolluyorum.
Üçüncü kasa, 5. anahtar. 35 İzmir'e selamlar arkadaşlar. Güzel. 3'ten 3. 33 nereye plakasıydı? Vallahi bilmiyorum. Bilenler yazsın. Bilenler yorum yazsın. Evet. Oğlum ne bu, ne lan? Bunu savaş görmüş. Nasıl oluyor bu? Olabiliyor mu savaş görmüş? Çok iyiymiş. Yolla hemen bir tane daha güzel bir şey. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Oğlum bu ne? Pembe skin yağıyor ya bugün. Bir tane daha video vardı öyle ya. Pembe var geliyordu full. Bu da öyle. Şunları vereceğim, bir tane kırmızı versen daha iyi olur tabii benim için de. Olsun. Nova karanlık mühür var yine. Bir de. Bir de şuradan krom topu ver hadi. Bak miras bile krom topu ver yeter. Aynen bak krom. Son 3 kasadan bakalım ne çıkacak. Videonun sonuna yaklaşırken oradan bir kırmızı geçti, gördüm onu. Buradan da Desast neydi bu? Desastre. Ha. Desastre'e geldi. Birinci kasadan 2 yani. Birden 2 açtık hemen. Hemen açtık. Ve ne geliyor? Hayır gelme. Git önünden. Evet, son kasa için bir like tuşuna abone olun arkadaşlar. Bakalım son kasadan ne çıkıyor. Tahminlerinizi alayım yorumlara. Hemen alayım. Evet. Bence buradan bu skin çıkacak. MP7. Bakalım. Yok bilemedik. Mac'ten çıktı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik burada. Videodan eğlendiyseniz yorum yapıp abone olun, like atın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.